bone iç çamaşırı değildir. Sual. Ehl i sünnet alimlerine zıt görüşleriyle tanınan biri bir toplantımızda bone iç çamaşırıdır. Başta görülmesi iç çamaşırının görülmesi gibi haram olur diyor. Ben de mübahları kitapların yazmadığını ama günah olan şeyleri yazdığını söyledim. Bonenin başta görülmesinin günah olduğu hiçbir kitapta yazmaz dedim. Kendi aklıyla kitaplarda olmayan bir şeyin günah olduğunu söylemek, harama helal veya helale haram demek gibi tehlikeli değil midir? Cevap. Elbette çok tehlikelidir. Bir hadisi şerif. Hüküm vermekte, fetva söylemekte en cüretli kimse cehenneme girmeye en cüretli olandır. Büyüklerimiz cahil, cüretkar, cesur olur buyuruyor. Yani cahil günah işlemekte cesur olur, korkmadan günah işler demektir. Halbuki fetva vermekte öne atılmak, cesaret göstermek yanlıştır. Bir hadis-i şerif. Bilmeden fetva verene yerdeki ve gökteki melekler lanet eder. Bone iç çamaşırı değildir. Sökülen bluzumuzdan, atletimiz veya pantolonumuzdan iç çamaşırımız biraz görülse görünüş hoş olmuyor diye haram mı işlemiş oluruz? Kitaplarda olmayan hükümler için haramdır demek veballi bir iştir.